Profesör Doktor Süleyman İnan'dan Ne Gerek Var Sosyal Bilimlere? İnsan ve Toplum Bilimleri Üzerine Sorgulamalar kitabından. Aydın, eski Türkçe'de, mesela Divan-ı Lügat-ı Türk'te geçtiği gibi ay ışığı, nur anlamına gelen kelimeden dönüşür ve kelime olarak aydınlanmış, kemale ermiş anlamlarını taşır. Türkiye'de bu kelimenin sürümü 1930'lar ortasında Öz Türkçecilik hareketiyle başlar. Osmanlı dönemindeki karşılığı olan münevver, ışık ve nurla aydınlatan manasına gelir. Aydın kişiler çok malumat sahibidirler. Ancak bilinenleri bilirler aslında. En basitinden okuryazarın bilgilisine aydın denebileceğini belirtelim. Bu bilgi de ağırlıkla kendi mesleği ve genel hayat bilgisi ile ilgilidir. Pek tabii bu durumda mühendis, avukat, doktor, öğretmen de birer aydın sayılır ve bunlar istisnasız her ülkede bulunur. Aydın birinin kısaca okuryazar anlamına gelen literati kelimesinin tam karşılığı olabileceğinin söylenmesi de bundandır. Bilgili olmak, onların bir çeşit ayaklı kütüphane olarak anılmalarına yol açarken bir yandan da malumat furuşluğa iter. Yani önce kendi aydınlanan ve sonra başkalarını aydınlatan olur. Aydın, bir dönem olan aydınlanmacılık hareketinin ki 17. ve 18. yüzyıllar zorunlu rolünü üstlenir. Bu da dini otoriteye yani kiliseye karşı çıkan, maddeci insanlık görüşüne bağlanan, topluma yarar sağlamayı önemseyen, eğitimle ilerleme konusunda iyimser olan bir rol modeliyle çıkan aydın tipidir. Dolayısıyla aydını, aydınlanmaya referans veren bir dönem kişisinin özellikleri ile anmak mümkündür. Entelektüele gelince, entelektüel yalnızca bilinenleri bilmekle kalmaz, aynı zamanda düşünce ve fikir üretir. Bu tanıma fikir üretme özelliği eklenir. Kelime kökenine odaklandığımızda entelektüelin Latince intellectus yani akıl kelimesinden türediği görülür ki bu da zihin emeğini vurgular. Dolayısıyla entelektüel, manuelin yani el ve beden emeğinin zıddına işaret eder. Entelektüelin bizatihi amacı zihinsel üretimdir. Bu şekilde iş görür ve geçimini sağlar. Bu açıdan bakıldığında entelektüelin zamansız olduğunu söyleyebiliriz.
Düşünceyle hemhal olduğu için onu bir döneme sıkıştırmak mümkün değildir. Tarihsel kökeninin sofistlere kadar gittiği söylenebilir. Ancak kelimenin bir ad ve sıfat olarak dolaşımı ilk defa 1896'da Dreyfus davası sırasında karşımıza çıkar. Yüzbaşı Alfred Dreyfus'un tutuklanmasına karşı çıkan grubu tanımlamak için kullanılan entelektüel ifadesi bu aşamada hem politik bir içerik hem de aşağılayıcı bir anlam taşır. Bir zümre ismi olarak entelijensiya ise Rusya'da 19. yüzyıl başlarında doğar ve oradan yayılır. Entelijensiya kavramı en modern ve üst düzey eğitim almış kişilerin oluşturduğu krallık ve köylü arasındaki bir toplumsal sınıfı anlatır. Bir ara cümle olarak şu tasnifin hala geçerliliğini koruduğunu belirtelim. Bilgi sahibi olan aydın, fikir sahibi olana ise entelektüel denir.